Yani kapıyı çalarım. Ben geldim derim. Çocuklara börek falan getirdim. Olur olur.
Dur kızım, ablanı bekle. Beraber yiyelim.
Gelmiyor ki.
Melis. Hadi kızım hadi. Nereye kızım?
Kıvanç'la buluşacağım.
Bu saatte.
Saat daha dokuz.
E tamam işte kızım, geldin gittin, çok geç olur. Yarın görüşürsün arkadaşınla.
Benim on bire kadar iznim var.
On bir. On bir çok geç kızım, bana bile geç yani. On yedi yaşındasın sen daha. İzin vermiyorum, gidemezsin. Hadi geç, kardeşim bekliyor sofrada hadi.
Senden izin isteyen kim? Ben izinlerimi teyzemden alıyorum.
Hmm. Bu evde izinleri benden alıyorsun. Çünkü ben senin babanım kızım.
Hayır.
Melis. Yapma kızım, hadi geç. Bak kardeşin çok acıktı.
Hayır dedim.
Melis.
Ben seninle oturup yemek yemek istemiyorum. Seninle aynı evde de kalmak istemiyorum. Ya söylesene, neden getirdin bizi buraya? İki tane eşya aldın diye ev mi oldu burası? Bana bir tane müzik kutusu aldın diye seni affedeceğimi mi sandın? Her şeyi unutup oturup yemek yiyeceğiz öyle mi? İki tas yemek yaptın diye baba mı oldun?
Ya Melis, şimdi girmeyelim bu konulara. Kızlarımla beraber aynı çatı altında yaşayacağım düşüncesi beni mutlu ederken şimdi niye böyle şeyler yapıyorsun? Hadi geç hadi geç. Kardeşim bekliyor sofrada, acıktı.
Her şey bu yemeğe bağlı yani öyle mi?
Öyle.
Tüm hayallerin, kızlarınla geleceğin. Ne kadar çok mana yüklemişsin iki tas yemeğe.
Melis, hadi kızım.
Tamam. Hadi gel yemek yiyelim.